Öncelikle bunu bilin. Kimse sizin ilminizi anlamaz ama herkes kendini anlar. Ama anladığında kelamı kodlar ve bire hizmetçilik yapar. Bu nedenle sorgusuz sualsiz kucaklayın herkesi. Koruyun, kodlayın, kontrol kurun. Kıran kırılır canlar, unutmayın. Ha diyeceksiniz ki basınç arttı. Artacak, daha da artacak. Ama yolu bulan yoğun ışığında kelamı bulacak. Kendini anlamayanın kelamı kontrolsüz kalır. Anlatın onlara. Kardeşlerini hak etmeleri için dinletin yoğunlukları. Hasatlarını yapmalarını sağlayın. Şarkısı, türküsü yoksa ilmin kapısındakinin yolunu bulamaz. Şarkı okuyun onlara. Okutun yoğunluklarınızı. Ve dünya insanına eser meydana getirmesi için insanlığı anlatın. Deyin ki sen insan ol. En korkun, en korkunç ışık sende olsun. Korkut yaşamı. Kork ama kork. İlimden kork. Ama korkut. Çünkü korkutmadan korkamazsın sen. Peki korkarsa ne olacak? Korunacak. Onu koruyacak ilim sahalarındakiler. Çünkü korkmaktadır. Korunması gerekir. Ve dünya insanı hep korkutuldu, bilir misiniz? Hep korkutuldu. Kim ben korkmadım diyebilir ki? Yolda kontrol kaybında korktu, yaşamda kısırlıkta korktu, kırılışta korktu, yaşayamayacağından korktu, özel olmadığından korktu ama hep korktu. Korkanı korkutmaya gerek var mı? O kendinden korktu zaten. Ama korkmadan da kontrol kuramazdı ki. Peki canlarım, ne yer ne içeriz bilirsiniz. Hepiniz yersiniz, içersiniz. Neden yenir içilir? Bunu hiç düşündünüz mü? Diyeceksiniz ki bedenimin gerçek ilminde bu var. Yemek yemek. Ben yerim, içerim. Yediğim ben, içtiğim bendir, bilir misiniz? Hepimiz biz olup, bir tek olup, yeniden ve yeniden kelam olup yeniriz, içiliriz. Biz yiyeceğiz ama yeneniz. Neden? Hepimiz kelamız ya. Hepimiz hakikiyetin diliyiz ya. Ve besleyiciyiz ya. Biz. Hepimiz tek tek yaşamın besinleriyiz canlar. Bilir misiniz?
Bizim neden dünya ilmiyle çalıştığımızı sorarlar. Biz evrenlere sistemli kodlama yapıyoruz ama dünyada dünya ilmiyle kodlanıyoruz ve kontrol kuruyoruz. Yer kürede hepimiz besin deriz. Yaşamın besinleriyiz canlar. Bizim etimizi, kemiğimizi yemeleri değil kastettiğim. İlmimizin yenir olması, içilir olması, besin olmasıdır. Diyeceksiniz ki, gıda mıdır besin? Ee, besin elbette gıdadır. Bilgi, ilmin kalemindeki kayıtlarda hep gıdadır. Yaşamın gıdasıdır. Sanki, sanki hiçbir şey anlamamış gibi buradakiler. Sadece dinliyorlar. Beni yiyen yok diyor birisi. <laughs> Ben senin yenilişinden değil, yarınında kodladıklarının yeri yaratan o yoğunluğundaki yaşamların ilim olup insanlığa besin olmasından söz ediyorum. Boyu boyuma eş, yolu yoluma eş mi acaba der birisi. Yavrum, senin boyun uzun ama benim boyum en kısa, bilir misin? Çünkü ben en kısadayım. Sen boyunca kodladın yaşamı, bense her anda kodladım. Buyur anla. Sınırları kaldırın da dilleyin canlar yaşamları. Hepimiz öz görevliyiz. Yaşamın besinleriyiz. İyi bir besin, ilimle kodlanan ve hakkın kalemi olandır. Bunları da anlayın. Unutmayın, sormayın, insanlığı anlatın ama sormayın. Soran kodlardan, kontroldan ayrışır. Bilişe varın ve birleşin. İmparatorluğun gerçeği budur. Bilişe varın ve dilleşin. Hayrın hakkı olan ilim sevgidir. Siz bunu bilin ve hak edin. Şimdiden şimdi olun, şikayet etmeyin, yaşam olun, yol olun ve biz olun. İş budur.